Ümit, su gibi, nefes gibi, ışık gibi elzem bir aydınlıktır bize. Beraat, arınış, temizleniş ve affa mazhar olmaktır. Ve işte Ramazan'ın müjdecisi Berat gecesi geldi. Gündüzünde oruç, gecesinde nice müjde gizli. Kanatlarını açıp semada süzülen bir kuşun hafifliğindeki mertebeye ulaştıran öyle bir gece ki bu. Yok mu benden af isteyen, onu affedeyim. Yok mu benden rızk isteyen, ona rızık vereyim. Yok mu bir musibete uğrayan, ona afiyet vereyim müjdesiyle haber veriyor Peygamberimiz. Şimdi senin affına, rahmetine, şefkatine, avucumuza koyacağın ümitlere, yolumuza çıkaracağın hayırlara, müjdelerine her zamankinden daha muhtacız ya Rabbi. Beraatimizi talep ediyoruz. Gecemizi mübarek, dualarımızı kabul eyle.